Yıkmaları gerekiyordu. Onu yapmadılar. Hatay depreminde artık o bina bizim üstümüze geldi. Yıkılmak üzereydi. Onu gelip yıkmadılar. Yani dikkatli yıkmadılar. Yıkmayınca bu depremden sonra gelip bize vurdu. Bizim binayı tam yaptı yani tam götürdü. Biz buradan gittik. Tekebaşı Mahallesi var orada. Bizim eşimin orada bahçeli bir ev, yani yer evi vardı. Oraya sığındık tabii. Yağmurda hani biliyorsunuz soğuk vardı. Arabalarda kaldık sürekli. Çadır istedik, bulamadık. En son işte 4 gündür çadır bulduk. 4 gündür çadırdayız. O son Samandağ depreminde, yani Hatay depreminde bile çadır yoktu. Dışarıda yağmurda kaldı hep çocuklar. Orada 17 kişi vardık. Yani gelin görün dedik, başvurduk her yere. Gelin görün, ona göre kurun çadırı. Burada su var en azından. Daha sıhhatli, daha sağlıklı diye. Ama başvurduğumuz yerlerden cevap gelmedi. <clears throat> Daha sonra işte çadır nasıl oldu? Geldi işte bazı yerlerden. Tedarik ettik yani. Evet, yani son 4-5 gündür çadır yani.
Karşılandı, değil mi?
Önce kendim orada şey yaptım. Kendi çabamla bir tünel yaptım yani şeyden, orada bulduğum naylonla tünel yaptım. Ancak oraya çocuklar, küçük çocuklar da vardı, onlar sığıyordu. Valla yine yani ihtiyaç var. Temizlik maddesi olsun, yani gıda ihtiyaçları olsun. Yani ihtiyaç bitmiyor çünkü bizim kaldığımız yerde 17 kişi kalıyoruz biz. Yani ki 3 çadır oldu tamam ama yine de evlere girilmiyor yani. En son o depremde daha önce evde yatıyorduk biz. Kalıyorduk. O depremden sonra artık girmez olduk. Çadırımız olmayınca mecbur giriyorduk oraya. Şimdi çadırlarda kalıyoruz. Sadece orada işte tuvalet, banyo falan ihtiyaçlarımız olduğu zaman oraya geçiyoruz artık. Korka korka giriyoruz, çıkıyoruz. Vallahi gelecek bilemiyoruz ki önümüzü nasıl göreceğiz. Yani gördüğümüz yani haber de alamıyoruz doğru dürüst. Yani o haberde iletişimden de biraz zayıf kaldık. Bundan dolayı ne yapacak bu hükümet, neler yapacak onu da tam görmediğimiz için ancak kendimizi ikame ettireceğimiz yerler, yani ben başvurdum, gideceğim başka yere, başka yerde bir artık bulabilirsem kendime bir artı iki artı bir bir şey. Ama yani yine binalara girmeye korkuyoruz. İsterse sağlam olsun, ne olursa olsun. İnsan bu psikolojiden sonra artık zor. Diyoruz hazır ev, hazır ev falan olsa güzel. En yani emin düşündüğümüz öyle hazır evler, böyle yer evleri. Kira yardımı, bir de artı taşınma yardımı vereceklerdi. Şey verdiler bir 10 bin lira o destek geldi. Artık onu da burada işte en az 10 bin liraya indiriyorlar eşyaları. Taşıma hani o buradan mesela diyelim ki bir yere, yani bu ilçe içinde bir yere. Dışarıya değil, daha dışarıya gideceksin, o ayrı bir ücret, artı orada da yine orada da asansör bilmem ne onlar yine. Yani tabii ki bu masraf bitmez.
Evet.
Ama işte bilmiyoruz. Diğer tarafta kiralar çok pahalanmış diyorlar. Bizim bir arkadaş Ankara'dan ev tuttum diyor, 2+1. 10 bin lira diyor kirası diyor. 5 bin lirayla nereye gireceksin? Belki oğlumun yanına geçerim, onun kira parasına ortak olurum, ne yapayım? Yani bu şekilde olursa olur.
Ne tarafta oğlun?
İzmir'de o da. Ama orada da deprem var. Orada da <laughs> yani artık korkuyoruz, yani gitmeye korkuyoruz. Diyoruz en emin yen gene burası diyoruz. Burası en azından atlattı. Ne kadar da olsa burada yaşadık yaşayacaklarımızı. Belki de burada devam ederiz, bilmiyoruz. Yani daha şu anda hiçbir şey karar veremedik. Çünkü psikoloji, çocuk diyor gel gel. Ya oğlum tamam diyorum, burada çadırdayız, iyiyiz, boş ver. Devletimiz yardımcı olsun bir an evvel bu insanlara yapması gereken neyse onları yapsın yani. Bizim istediğimiz bu, başka bir şey istemiyoruz.